you mm -hmm. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Oteli imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın sayısal loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6 5 4 3 2 ve 1 bilen bir bilen kategorilere ek olarak. Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 250 milyon 350 bin 747 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? makinemiz tarafından belirlenen ilk şansı numara 42 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve Milli TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 32 oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şans numara 64 ve dördüncü şans numarayı bekliyoruz şimdi de sizlere bir hatırlatma daha yapalım Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek girdiğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen 4. şanslı numara 4 ve 5. şanslı numarayı bekliyoruz. Beşinci şans numara 58 oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği altıncı şanslı numara var. Altıncı şansı numara 7 ve sırada Joker numara çekilişini gerçekleştirecek ilk makinemiz. Bakalım Joker numara ne olacak? Ve Joker numara 65 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz sizler için gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet ikinci makinemiz süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. süperstar numara 73. Evet iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. 4 7 32 42 58 64. Joker numara 65 ve süperstar numara 73. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz, sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdi liko hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.